Esila, çok sevimsiz değil mi bu? Hiç tatlı bir suratı yok. Bu da onun peluşu galiba.
Ama açar şeyleri bak. Hani şey var ya.
Ha, şeyde oynuyordun diğer AVM'de. Manyetik bloklar.
Oynamayı bir yakamadım hatta.
Evet. Bayağı şekiller yapmışsın ama. Bak burada şeyler var. Botanik çiçek yapmışlar.
Evet.
Esila, bugün kırmızılara bürünmüşsün.
Evet. Ay yüzükler var burada bakın. Bu tavşan.
Çok tatlı tavşan ailesi.
Elbise var. Bak. Bu da köy yerisi galiba.
Bayağı süslü.
Tavşan erkeği var, banyosu var, topuk odası var. Bu var. Bu neymiş? Bunlar da şimdi ayağımda.
<laughs> Merak et. Seni yerim ben.
Bu da bu yapımda.
Bak çok güzel pasta yapmışlar mini.
Evet, bunların içinden onlar çıkıyor bak. Bu şeyler çıkıyor bunların içinden. Buraya pasta kiyaması var. Kendimiz yapıyoruz.
Güzel şirin olmuş.
Buraya köfteci var. Ay şey küçük küçük burada bak.
Minnacık.
Bunun içinden çıkıyor. Bakın bunun içinden.
Hepsi aynı mı çıkıyor acaba? Farklı figürler çıkıyor mu?
Farklı çıkıyor. Biz kesiyoruz. Farklı çıkabiliyor.
Bu da güzelmiş bayağı.